Bazısı efendim 30 bin defa la ilahe illallah çek, uçarsın. Ulan o 300 milyon çeksen uçmaz. La ilahe illallah nedir bunu bilmek lazım. La ilahe illallah dediğin zaman kalbinin iç yüzünde Resulullah'ın nurunu ve Allah'ın büyüklüğünü hissettiğin dakikada o la ilahe illallah olur. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Diş ağız dil la ilahe illallah'sı değil. Sen onu kalbinden la ilahe illallah'ı 5 defa söyleyemezsin. Yıkıldığın gibi gidersin gürültüye.
Peygamber demiştir ki iman 70 şubedir. Alası kelime-i la ilahe illallah, ednası ise imatetül eza anit tarik. Öyle diyor, iman 70 şubedir. Bunun en yüksek şubesi alası kelime-i tayyibe olan la ilahe illallah. Onun manası ne demek? Bunu Türkçeleştirir misin? Türkçeleştireyim sana. Ben yokum, sen varsın ya Rabbi demek. Bunu yalnız ağzıyla değil, haliyle ispat etmek. Anlatabildim mi acaba? Eğer sen bu alaya kadar yetişmemişsen hiç olmazsa ednasında bulun. Nedir o ednası? Tamamen kendini yok edememişsen kötü sıfatlarını kaldır yahu.